Kısa bir anket videosu.
Cumhurbaşkanlığı için kim önde? Son seçim anketi sonuçları Avrasya Araştırma tarafından yayınlandı.
Oo!
Avrasya Araştırma'nın sonuçlarına göre AKP ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı geriliyor.
Yapma.
Ankete göre Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı önde görünüyor.
Çok gergin. Benim adım Nigma.
Kemal Özkiraz'ın sahibi olduğu Avrasya Araştırma son anket sonuçlarını paylaştı.
Artı eksi 2,5 verebilirsiniz. Tahminen genelde böyle oluyor anketlerde. Artı 2,5 eksi 2,5 tarzında. CHP yine %25. CHP <laughs> yine %25. AK Parti'de %35'e kadar bir gerileme var ki zaten çoğu ankette, yani son birkaç ayda yayınlanan neredeyse bütün anketlerde hatta bu şekilde bir oy gösteriyor. 33 oluyor, 35 oluyor, 36 oluyor. O arada oynuyor. %35 vermiş. İyi Parti'de gözle görülür bir artış var. %13, %14'lerde gösteriliyor. İyi Parti demek ki bu süreçte bir yerden kendisine oy çekebilmiş. Bu MHP'den olur. CHP'den olur. HDP %10 artı eksi yine aynı yerde, değişen bir şey olmamış. MHP'de bir oy kaybı var. Bu yine bütün anketlerde gözlemlenen <clears throat> bir şey. Anket son dönemlerde yayınlanan anketlerin çoğunda biri hariç, yanlış hatırlamıyorsam, biri hariç hepsinde baraj altı kaldığı gösteriliyor. Gelecek %3, Deva %2.9 artı eksi, onlar da yine aynılar. Böyle bir anket yapılmış. Aday anketi var mı peki?
%35.6, CHP ve İYİ Parti'nin oluşturduğu Millet İttifakı %38 olarak görülüyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan isimleri arasındaki yarışa dair yapılan araştırmada Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan yarışı olursa İmamoğlu %42.6, Erdoğan %37. Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan yarışı olursa Mansur Yavaş %43.9, Recep Tayyip Erdoğan %36.5 olarak gözüküyor.
Diyor. Tabii ki bu da bir anket. Ben Erdoğan'ın oyunun şu an için %35-36'lara düştüğünü düşünmüyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Tabii ki kararsızlar eksik. Kararsızların eklenmemiş hali ama şu an için %35'lere kadar Erdoğan'ın kendi oyunun düştüğünü düşünmüyorum. Muhtemelen 40-45 arası oynuyordur. Ya 42, 43, 44 oralardadır diye düşünüyorum.
Yani bu şekilde şu an mesela bir yere girse kazanacak taraf %50 artı birkaçla falan kazanır muhtemelen. İkinci tura kalırsa. Ravest araştırma şirketinin bir araştırması. Ravest mi? Ravest ne lan? İlk defa duydum Ravest diye bir araştırma şirketi.